Merhaba arkadaşlar. Sayıların gizemi videosunda aslında her rakamın sembolleştirilirken belli bir mantık kullanıldığını, açılardan yararlanıldığını görmüş olduk. Şimdi de eskiden beri sayıların nasıl geliştirildiğini aşama aşama görmüş olacağız. Sayma sayılar kümesi bildiğimiz üzere birden başlayarak iki, üç, dört gibi artarak devam eden sayılardır. Daha sonra insanlar sıfırın varlığını keşfetmişler ve buna da doğal sayılar demişlerdir. Doğal sayılar kümesini sıfır, bir, iki, üç, dört ve artarak devam eden sayılar olarak söyleyeceğiz ve n ile göstereceğiz. Daha sonra insanoğlu negatif sayıların ihtiyacını hissetmiş ve tam sayıların keşfi olmuştur. Tam sayılar kümesi negatiften gelerek eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve artarak devam eden sayılar kümesidir. Z ile gösterilir. Z negatif, birleşim sıfır, birleşim Z pozitif olarak gösterilebilir. Yarım, çeyrek gibi kavramlar matematikçilerin zihnini yormuş ve ortaya rasyonel sayılar çıkmıştır. Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Burada tabii ki B sıfırdan farklı olmak zorundadır. Çünkü rasyonel sayılarda payda sıfır olamaz. bir bölü iki, bir bölü dört, üç bölü bir, yedi bölü iki, sıfır bölü bir, sıfır bölü üç, sıfır bölü eksi beş hepsi sıfır eşittir. Eksi dört bölü iki, eksi iki eşittir. Rasyonel sayılara örnek olarak verilebilir. Rasyonel sayılarda kesir çizgisinin üzerindekine pay, altındakine payda denir. Rasyonel olarak ifade edilemeyen sayılara irrasyonel sayılar denir. Q ile gösterilir. Pi sayısı üç virgül on dört, E sayısı iki virgül yetmiş bir ve köklü sayılar tabii ki kökten kurtulamayan sayılara da irrasyonel sayılara